Yahu arkadaş, sen kalkarsan asla diye bir kelime kullanıp sonrasında bunu yalarsan bugün sana rozet taktırarak karşı partiye geçirirler. Sen eğer daha öncesinde arkadaşlar Mustafa Kemal'in sancağıyla buradayız, şunu yapmak için devrimler için buradayız, geçmişimizi denizlerden alıyoruz, inancımızı e, Eren'den alıyoruz, Erdal Eren'den alıyoruz. İşte anlatıyor böyle geçmişten şeylerini anlatıyor ya e, kongrede. Bunları söyleyip de bugün ben buradayım dersen, kalkarsan ne olur biliyor musun? İnsanların sana soracağı soru ilk soru şu olacak. Sen bu kadar vaatlerde bulunurken, yüksek perdeden konuşurken bugün eğer sen tamamen e, karşısında durduğun ve sövdüğün, eleştirdiğin, tenkit ettiğin bir partinin bünyesine geçiyorsan bunun adı bir siyaset, siyasi tercih değil kardeşim. Değil. Onun için de halka anlatacaksın. Diyeceksin ki benim kocamın şirketi batıyordu. Ben kocamın şirketini kurtarmak için geçtim bu partiye diyeceksin. Öyleyse. Diyeceksin ki ben on sekiz tane davadan yargılanıyordum. Korktum. Ailemden ve geleceğimden korktum. Ben onun için AK Parti'ye geçtim diyebilirsin. Diyeceksin ki ben AK Parti hakkında ağzıma geleni söyledim ama beni tehdit ettiler. Ben bundan dolayı geçtim. Bugün Sayın Çerçioğlu demiş ki AK Parti'ye katılırken siyasi nezaket olarak ben bununla ilgili konuşmak istemiyorum ama bu konuşmayacağım anlamına gelmez. Hala aba altından sopa gösteriyor. Neyi var konuş kardeşim. Niye geçtiğini bilsin bu halk. Bu siyasi tercih değil çünkü. Bu başka bir şey.